Maşallah bak beş vakit namazlarını kılıyor. Diyorlar ki bize niye işte genç kızlarla böyle konuşuyorsun ya. Daha önce namaz kılıyor muydun sen?
Kılmıyordum.
Kur'an'dan da haberin var mıydı? Yok. Çok az. Bak beş vakit namazını kılıyor. Kur'an'a da gayet güzel hakim. Kaç defa Kur'an okudu maşallah.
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 Değil mi? Hadisleri inceliyor. E benim kızlarım da öyle, benim canım da öyle. Maşallah.
Maşallah.
Dolayısıyla e, başı açık hanımları böyle tersleyen, onlara düşman gözüyle bakan, onlara öfkeyle, nefretle bakan gözleri ben ilimle, bilimle yani etkisiz hale getireceğim.
İnşallah.
İnşallah hocam.
İnşallah sevgiyle. Ya kardeşim ben zannettim ki başörtülüler olunca adamlar razı oluyorlar. O daha beter diyor ya.
Evet.
Allah Allah, Allah Allah. Yani bak geriye kalan da başörtülü insan, onları da direkt kafir ve fasık konumuna alıyorlar. Ee, lanetlenmiş olarak görüyorlar. Evet. Ondan sonra ee, çok galiz bir üslupla, çok galiz bir bakış açısıyla onları da din dışı, İslam dışı ilan ediyorlar. Hı hı. Geriye kim kalıyor? Çarşaflı kardeşlerimiz kalıyor. Onlar da diyor yüzünü açmış kardeşim diyor ya. Yüzü görülüyor diyor. O da bir fasıklık alameti, o da bir fısk diyor. Tekrar tekrar söylüyorum ki fitnenin büyüklüğünü anlay- anlaşılsın diye. Ne yapması gerekir diyoruz? Bir gözüyle bakması gerekir diyor. Adam bir gözüyle baktın mı e yine fitne diyor. Gözüne bakıyor, hiç bakmaması lazım diyor. Peçe takması gerekiyor diyor. Peçeyle dışarıya çıkıyor, varlığı fitne diyor. Dışarı çıkmaması gerekiyor diyor. Sen ne yapmak istiyorsun biliyor musun? İslam'ı kökünden kaldırmak istiyorsun. Hayatı yok etmek istiyorsun. Sevgi yok, iltifat yok, muhabbet yok, güzellik yok, bir sofra adabı yok, güzel bir ev yok, bilim yok, sanat yok. Belanı mı arıyorsun sen? Nerede pislik varsa üstünüzde Allah ve kahretmesin siz.
Tabii.
Ne yapıyorsunuz siz böyle? Buna müsaade etmeyiz. Ya bu mümkün değil. Genç kızlar neşesiyle, o genç kızlık coşkusuyla, coşkuyla gezecekler dışarılarda. Bayram havasıyla. Onlar bizim çiçeklerimiz, onların o güzelliğini, onların neşesini biz göreceğiz. Ve birinci sınıf insan, birinci sınıf güzellik olarak baş tacı edeceğiz.
İnşallah.
Meclisin en az yarısı kadın olacak Allah'ın izniyle göreceksiniz. En az yarısı.
İnşallah.
İş yerlerinde genel müdürler onlar olacak. Başbakan da olacak kadın. Bakan da olacak. Ve her yerde kadın güzelliği, kadın üstünlüğünü göreceğiz.
İnşallah.
Bu nedir böyle ya? Lan başörtüsünü örtüyor, o, o da olmuyor yani. Daha ne istiyorsun ya? Nefes aldırmıyorlar çocuklara ya.
Başörtüsü, bir başörtüsü bağlıyor, bağlama, onu da beğenmiyor. Bağlama şeklini de beğenmiyor. E, bir öldürmediğin kalıyor artık yani, geriye ne kalıyor yani?
Tabii.
Ya bırakın yakalarını. Bırakın. Benim milletim huzur içinde, güven içinde yaşasın. Başı kapalı, başı açık bu muhabbeti bıraksınlar. Bütün kardeşlerimiz, benim canım, bütün hanımların hepsini çok seviyorum. Başörtülüleri çok seviyorum. Çarşafları çok seviyorum. Baş açıkları çok seviyorum. Hepsi birbirine eşittir. Yüzde yüz, yüzde yüz, yüzde yüz. Sakın onların iftiralarına, hakaretlerine aldırış etmesinden hiçbirinin aslı yok. Hepsi Allah katında tertemiz mümin, muttaki insanlar. Bizim Türk gençliğinin kızları aslan gibiler maşallah. Allah sağlıklarını, sıhhatlerini artırsın. Gericiliğe karşı da kale gibiler. Yarının anneleri inşallah. Hiç futur etmesinler. Devam.
İnşallah.
İnşallah.
İnşallah.